Herkese selamlar. Bugün V D V Brigade'dekini bakalım dedik. Ki benim Rus tarafında en sevdiğim decklerden bir tanesi. Özellikle uçak gücü çok fazla. Piyadesi iyi. Her konuda iyi. Sadece tankı birazcık sıkıntılı. Gördüğünüz gibi. Açık bırakmışız. Sproutlarımız var. Kornetlerle idare etmeye çalışacağız. Yani çok da bir olayımız yok gerçekten. Ee, Amerika'nın gibi olsa mesela, A P S olsa bu tank gerçekten güzel olabilir ama A P S yok. Çok kırılgan bir tank. Ama yine de parasına göre fena değil yani. H S'si var. Ee, T O V mermisi var. Ki delişte fena değil. Çok da kötü değil yani. Piyadeyi sağlam vuruyor. on iki vuruyor. En baştan başlayalım. Razvedka. Benim şahsen çok sevmediğim bir ünite ama güçlü mü güçlü. Yani ama şu arkadaşlar kadar güçlü değil işte. Bu arkadaşlar ormanda gerçekten kafa kesen diye tabir ettiğimiz bir güçte piyadeyi temizleyebiliyor. beş kişi olduklarına bakmayın, gerçekten iki tane burla içinden geçiyor diyebilirim. R P G vermenizin avantajı ne olabilir? Arkaya sarkarsınız bununla. Uzaktan düşmanın S üç yüz olur, işte R T'si olur. Bunları avlamak için daha kolay bir şekilde yedi yüz metreden sıkabilirsiniz. Ki ben bunu tercih etmiyorum. Direkt bunu ormanda fightlatıyorum. Veya yakın bina içi çatışmalar. Direkt bunu binaya sokmayın sakın. Bu binada çünkü buraları kullanamıyorlar. Her zaman binadan binaya karşılıklı olarak savaştırın. Savaştırıyorsanız. Ama bunun özellikle parladığı yer orman. R P K Light Machine Gun dört buçuk hasar. Gerçekten çok iyi bir hasar. Gördüğünüz gibi yani anlatmaya gerek yok. Sniper'ımız klasik. Bu antimateryal mi? Ona benzer bir şey. bin metre. Ki ben bunu kullanmam. Bunun zaten olayı görüş vermek. Koyun bir yere. Ateşi kapayın. Size sabahtan akşama kadar görüş versin. Lazerle işaretleyin. Düşman helikopterlere düşürün. İşte araçlara tam isabet. Helikopterlere tam isabet. Bunun görevi o. Ki üç stealth en yüksek stealth zaten. Reostat klasik. Ee, radar değil de görüş istasyonumuz diyelim. Sağa sola köşeye, flanklere koymak için ideal. Sarmat Kort pek bir olayı yok. Yani ormanlarda bunu biriktirebilirsiniz belki. Ya da tank push'unuzu kullanıyorsanız mesela, ki üst level'larda tank push'u diye bir şey yok gerçekten. Kafanızı cluster yiyorsunuz yani.
Bunları ormanlara tutarak belki rakibi darlayabilirsiniz. Ya da arkaya sarkıtabilirsiniz. Şu arkadaşı verip falan. Denenebilir yani. Ben kullanmıyorum ama tercih sizin. Typhoon V D V çok güzel bir araç. Birazdan infantry bölümünde de uyumuyla anlatacağım. Bu araç çok hızlı. Zaten bu deckte neredeyse bütün piyadelerinizi falan bu araçla götürüp getiriyorsunuz. Hızlı olması çok büyük bir avantajı ve ucuz. Çatır çutur götürüp getiriyor yani. Forpost alçak irtifadan uçan çok kötü bir drone diyebilirim yani. Yok yani gerçekten kötü yani. Görüşü bir iki bin. Bu deckte kullanacağınız drone bu olur. Sensörü veriyorsunuz. Yani tercih olarak bunlara veriyorsunuz. Ben vermiyorum. Direkt sadece görüş için. Zaten bunu patlamaması lazım. Birazcık arkada falan. Veya direkt bunu intihar görevine göndereceksin. Bir seferde gerçeği gö- gösterecek ve ölecek. O da olabilir. Kullanım yönleri var. Infantry bölümümüz gayet iyi. Gerçekten kuvvetli. Bu arkadaşlar mesela Rusların mainline infantry olarak, ana hat infantrisi olarak en güçlü askerleri. altı yüz metreye sıkan P K P. Machine gun'ımız var. A K yetmiş R M O bir buçuk hasarla. Yani saygı duyulacak bir piyade bankası diyebiliriz. Çok sağlam. Gerçekten sağlam. Ama tabii bunun bir sıkıntısı daha var. Bunun transportları gerçekten kötü. Çok yavaş geliyorlar. Birazcık can sıkıyor yani o durum. Haberiniz olsun. Klasik bir bomba atar timimiz. Ama kaç milimmiş bu? otuz milim. Normalde kırk milim. iki vuruyor. Bu bir buçuk vuruyormuş. Elinizde bu varsa mecbur alacaksınız. Bunlar yüksek binalara koyduğunuzda, stratejik yerlere koyduğunuzda piyadeleri biçen türden şeyler ve hafif zırhlı araçlara da vuruyor. Bunu kesinlikle decklerinize dahil edin. V D V D S. Şimdi buna gelelim. Bu bildiğiniz yani anti-tank görevini üstlenebilecek piyade. Aynı zamanda anti-infantry görevini de güzel bir şekilde yapıyor. Bunları yan yana iki tane dolaştırarak dört tane R P G elde ediyorsunuz. Düşman tankını, zırhlı aracını yakaladığınız anda sağlam hasar çıkartıyorsunuz. Öldüremeseniz bile o tank sakat kalıyor. Çok kırmızı kritikler yiyor. Palet atabiliyorsunuz. Palet atınca zaten hareket edemiyor. E kısacası bunlar ağırlıklı olarak bir anti tank mangası diyebiliriz. İki tane R P G'de. İki tane yan yana dolaştırın. elli elli. yüz puan ediyor zaten. Typhoon V D V'lerle gelmesi bu arkadaşların çok büyük bir avantaj. Yani buna alıştığınızda bu arkadaş çağırmıyorsunuz, öyle diyeyim. Bundan sekiz tane alabiliyorsunuz çünkü. Bunu cepheye yiyorsunuz. Ki gayet güzel iş yapıyorlar. Yani silahların hasarı güzel çünkü.
Igla. Kötü. Çok kötü. üç tane var. Ya direkt almayın bunu. Mecbur kalıyorsanız mecbur almanız lazım. Alacaksanız da ikişer ikişer dolaştırın bunu veya üçer üçer dolaştırın. Tavsiyem üçer üçer dolaştırmanız. üç tane iç içe dolaştırın abi. Anca öyle iş yapacaktır yani. Çünkü mühimmatı az. Tek launcher var. Gerçekten üzecektir yani. Hiç tatmin etmeyecektir size tek başınıza dolaştırdığınız takdirde. Kornet iki tane he. Bak şimdi mesela bu e, V D V'de ki en büyük olaylardan bir tanesi. İki tane kornet olması bir mangada. Yani bu ne demek oluyor? Bir tanesi A P S'yi takılıyor. Diğeri A P S e, cooldown'da olduğu için tankı deliyor. İki tane olmasının en büyük avantajı bu. Bunu verin abi. Vermek istemiyorsanız da anlaşılabilir. Ucuz tutmak istiyorsunuz ama Amerikan tanklarının hit koruması çok yüksek olduğu için bence bunu verin yani. Pahalı oluyor ama zaten iki tane olduğu için bir tane çağırıyorsunuz bundan. İşini layıkıyla yapıyor bu adamlar. Metis ise ateş destek ünitesi olarak görev yapabilir. Çünkü neden? Heavy Machine Gun'ımız varmış. Metis sadece gördüğünüz gibi tanka vuruyor. Yani Kornet'in biraz daha alt versiyonu. Range'i kısa. Yani ben tercih etmiyorum bunu şu anlıkta. Yani nasıl tercih edilebilir? Çok ucuz ya mesela. Şu an altmış para. Bundan çağırıyorsunuz abi. Sağa sola köşeye fazlalık yapsın diye. Ki fazlalık yapması iyi bir şey. Kornetleriniz daha rahat çalışır. Düşman rahat bir şekilde pushlayamaz. Mesela bundan cepheye de üç dört tane koyduğunuzda illaki iş yapacaktır abi. Çünkü sağdan soldan bir şekilde delecektir. Düşman üstünüze pushlayamayacaktır kolay kolay. Yani kullanılabilir, evet. Bir amacı var. Ki şu olay güzel yani. En kötü altı yüz metre. Ateş desteği ünitesi olarak bunu yükselttiğiniz anda da sekiz yüz metre Kort Heavy Machine Gun. İşinizi görebilir. Taşıma araçlarımız ve tankımız. Kornet taşıyıcımız. Başlayalım B M D'den. Konkurs A T G M. Çok bir cacıya yaramayan bir A T G M. Az deliyor çünkü. Hasar bile vurmuyor. Zırhlı araçlarla fight derken iş yapar ama tanka karşı fight derken hiçbir şekilde tatmin etmeyecek. Bu arkadaşın olayı spamlayabiliyor olmanız güzel olabilir belki. Yani üç dört tane spamladığınızda Düşman tankı basamaz yani bunu abi. Mümkün değil. Çünkü dört tane <laughs> Conqueror satıyor. Aynen düşünün. Fena bir araç değil. B M D dört bu gayet güçlü. Çok sağlam piyade temizliyor. Yani çok sağlam bir hasarı var H E'sinin. O-, aynı zamanda otuz bin topu var. Tanka da uzaktan fena olmayan bir A T G M sıkabiliyor. Ki tatmin de ediyor mu? Ediyor. üç dört tane yan yana dolaştırdığınızda. Ben bunların iki üç tane yan yana dolaştırırım genelde. Piyade temizlerim. Çünkü range'i de uzun yani bunun. bin üç yüz metre abi. Tank gibi range'i var. Keza A T G M'in range'i de bin altı yüz. Amerikan tanklarını outrange ediyorsunuz. Yani bu arkadaş, e, bizim bu desen ikileri taşıyacağımız araç. Veya şuna taşıyorsunuz desen ikileri. Aynen bu da varmış. Bu da var. Yani çok bir olayları yok gördüğünüz gibi. Taşıma aracımız. Bu arkadaşlar hava indirmede iş yapabiliyor. Bir maçta karşımıza gelmişler, hemen arkaya sokmuş bunları bir şekilde. Main'i kesiyordu. Desen ikilerle hava indirme yapmış. Onun dışında efektif değil yani. yüz para gerçekten biraz pahalı kaçıyor diyebiliriz ya bu araç için. Tabi fena değil ama. Yani kullanılmaya müsait. Robot. E, T O V taşıyıcımız ucuz yollu. Ormanlara falan saklıyorsunuz. Veya strateji noktalara koyuyorsunuz. Yol kesiyor işte. Düşman tanklarının geçişini engelliyor. Ki yani bu çok neden iyi değil? Piyade vuran bir şey yok. Korneti yok. Normalde mesela kornet D bir abi. Piyadeye vuruyor. Piyadeye vurdu mu daha harbi sağlam damage atıyor. Ki buna gelelim. Şunu kapatalım. Şimdi arkadaşlar şu olay biraz sıkıntı. Bu arkadaş Opti bin iki yüze indiğinde A T G M için harbi sıkıntı olmaya başlıyor bu durum. Ki bunu verdiğinizde range'e düşüyor yani. Sayı fazla olduğuna bakmayın. Bunu alın geçin. Hem daha ucuz, hem daha fazla görüş, hem daha fazla menzil. Ki menzil çok önemli bu araçta. Yani bu robot yerine direkt bunu kullanın abi. Ormanlara dediğim gibi görevini söyledik. Güzel noktalara yerleştiriyorsunuz. Hem piyadeye destek atıyor hem tankçılık yapıyor. Birçok görevi var. Sprut dediğim gibi fena değil. Ama çok kırılgan. Çok dikkatli oynamanız lazım. Ki yani kaybetseniz bile hiç, hiçbir şey yani. yüz on beş para. Ucuz tutayım derseniz yüz. Kesinlikle bunu verin bence.
İki tane falan yan yana dolaştırdığınızda zırhlı araçları, tankları bir şekilde sağlam bir şekilde dürtersiniz. Bunu vermek niye mantıklı? Can artıyor. Tabii ki de zırh artıyor yani. Bunu verin abi. Fullleyin bunu. Mecbur olarak da kullanacaksınız. Tankınız yoksa, başka bir deckle birleştirmediyseniz. Çok da kötü değil ama çok kırılgan. Support yok. <laughs> Bildiğiniz yok yani. Ee, ben bunu smoke olarak kullanıyordum. Sis perdesi örüyorsunuz, pushluyorsunuz. Düşmanın işte T O W'larını, A G L'lerini, işte bomba atar A G L dediğimiz. Bunların görüşünü kapatıyorsunuz. Yakın mesafe piyadelerinizle pushluyorsunuz abi. Tankınıza falan. Veya bölge işte nötrlerken mesela son dakika bölge savaşı oluyor. Düşmanın bölgeyi nötrlememesi lazım. Bunu atıyorsunuz abi. Sisin içinde kalıyorsunuz. Rahat rahat. Bekliyorsunuz yani ölmeden. Mecbur kalırsanız bunu oynayın topçu olarak. Ki yani şey de var. Akıllı mühimmat. Lazerle işaretlediğinizde tam isabet vuracaktır. Tankları da patlatabilirsiniz hatta yani. Bununla. Akıllı mühimmatı kullanarak. Kamaz V D V kötü. Kötü kötü yani. iki bin taşıyor. Mecbur kalıyorsanız mecbur kullanacaksınız zaten. Başka bir çareniz yok da. Olabildiğince kaçınmaya çalışın. Diğer deckte daha güzel bir transport aracı var. Direkt ona yönelin. Bu deck'in en, en güçlü olduğu noktalardan birisi de işte helikopter. Alligator'larımız var. Nasıl yapıyorduk? Aynen ben böyle yapıyordum. Ucuz tutmak önemli bunu. Hiç bunu vermiyorum yani. Vicker'lar zaten çatır çutur tankı patlatıyor. Aynı anda iki tane atıyor. Ataka vermeyin abi. Yani Ataka çünkü düşman tankının hep A P S'sine takılıyor. Çok yavaş atıyor. Ve delişi aynıymış ama çok yavaş attığı için hiçbir efektifliği yok yani. Bir tane S E P üçü on beş saniyede kesersiniz herhalde. Çok kötü yani. Böyle kullanın abi. İki tane yan yana dolaştırıyorsanız da katliam yapar yani bu tankı yakaladığında. Ki Rus tarafında helikopter oynamak Amerika'ya göre çok daha rahat. Bu arkadaş inceleyelim. Hmm. Bu arkadaş roketçi olarak kullanıldığında gayet güzel iş yapacaktır göründüğü üzere. seksen tane roket alıyormuş. Kokonlara hiç bulaşmayın. Çok kötü, çok kötü. Ucuz yolla roket helikopteriniz. Ki bunun da gayet zevklidir ve efektiftir yani. Çok sağlam piyade support atar. Taşıma helikopterimiz. Ben bir tane alıyorum genelde arka hatta falan. Supply taşıyorsunuz. Belki çok acil bir durum olur. Çok da ileri olmamak şartıyla piyade intikal edebilirsiniz cepheye. Mikariç. Şu Lemurları sevemedim bir türlü. Bilmiyorum seven var mı? Çok efektif bulmuyorum bu arkadaşı. Yani Alligator varken abi niye kullanasınız ki?
Yani şu amaçla kullanılabilir işte. A- sağlam bir anti helikopter. Ki ama ben bunu yapmıyorum anti helikopter olarak. Pahalı abi. Tradeleyemiyorsunuz yani. Bu da orta yollu, ucuz yollu bir helikopter. Çok da efektif değil gördüğünüz gibi. Ben yapacak olsam iki tane bunu alırım. Alligator. Bunu da ne yapıyorduk? Aynen. Bunu anti helikopter yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yüz seksen beş paraya takaslayabiliyorsunuz yani düşmanın Guardian'ıyla falan. İki tane bile feda etseniz Guardian'ın parası çıkıyor yani. Her türlü word word. Çünkü o adam sizin tankınızı, piyadenizi kesmek için kullanıyor onu. Siz bunu sadece düşman helikopterini kesmek için kullanıyorsunuz ki amacına eriştiğinde zaten her türlü word oluyor. Ucuz olduğu için de. Zeleni de taşıma helikopteri. seksen roket alıyormuş. He bakın. Bunu unutmuşuz. Bu arkadaş biraz daha ucuzmuş. Ama daha kırılgan. Bunu alın ya. Bunu boş verin. Taşıma yapacaksınız. Bunu alabilirsiniz tabi. Benim yapacağım şey iki tane Alligator almak. Bir tane Korova almak. Sonrasında iki tane bundan almak. Ki arta kalan bir para alırsa siz kafanıza göre takılın. İsterseniz bu lemurları deneyin. İsterseniz taşıma helikopteri alın. Küçük. Tercih tamamen sizin. Ama kesinlikle iki tane Alligator ve iki tane bundan şart abi. Kullandığımız loadoutlarla yani gösterdim. Hava indirme uçağımız. Bu arkadaşların çok bir olayını test edemedim. Ne işe yarıyor yani şu silah, hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal karaya sıkıyor. Direkt ölüyor bunlar yani, onu deneyimleme şansınız yok zaten. Yolcu uçağı bildiğiniz, gördüğünüz gibi. Yani çok bir anlatacak tarafı yok zaten. Şimdi gelelim. En güçlü uçağa sahip deck. Ki oyunda da bence en güçlü uçağa sahip deck bu. Air'dan bile güçlü yani. Bence. Kapışır yani. Air'ın da aşağı kadar yanı yok ama bence bu daha iyi. Şimdi bakıyoruz, inceliyoruz. Ben de her şeyi ezbere bilmiyorum. Bakınca anlıyorum ama. Bunu antiradar yapabiliyor musunuz? Fighter yapılır mı? Yapılabilir değil mi? Yapılabilir. Ucuz yollu oluyormuş. Yani. Ama şu arkadaşlar işte gayet güzel. Bunun olayı nedir derseniz abi.
Strafing run atıyorsunuz. A o'nun yaptığı gibi. Amerikalıların meşhur. Bu anti-tank füzelerini düşman üstüne boşaltıyor abi. iki bin beş yüz metre range'deki her şeyi boşaltıyor. Range'e girdiği anda ki bunu da ucuz tutun bence. Ya da bunu antiradar olarak kullanabiliyorsunuz. Ki aslında bu amaca daha çok yönelik bu uçak. dört tane antiradar gayet iyi bir sayı. Ki bu uçak çok hızlı. Hızlı olmasının avantajı nedir? Düşmanın radarlarının içine çok hızlı bir şekilde giriyorsunuz. Çatır çutur atıyorsunuz. Ve çok hızlı olduğunuz için düşmana daha çok yakınlaşabildiğiniz için abi her saniye başında düşmanın radarlı anti-air'larının vurulma şansı çok daha yükseliyor. Şimdi bu uçağın ana olayı nedir abi? Ya K A P bin beş yüz kullanıyorsunuz. Bu arkadaş da güzel bu arada. Çok kullanmadım ama işe yarıyor. K A P bin beş yüz kullanıyorsunuz. Çok pahalı oluyor ama. Gördüğünüz gibi. Vurdum mu oturtuyor tanka piyade ama bence bu uçağın kullanılması gereken şekil bu. Bak şunu boş bırakın. Bunu alın. Bu arkadaşlar göstereceğim. iki bin yüz altmış hıza sahip cruise missile. Ve çok hızlı aim time'ı var. Bir saniye gördüğünüz gibi. Düşmanın Patriot olur işte. Artisi olur. Çok kolay bir şekilde yok edebiliyorsunuz. Precision strike atarak. Çünkü çok hızlı vurulamıyorlar yani. Düşman A I'yi tutamıyor bunu. Her türlü vuruyor. Ve çok ucuz yollu. Çok sağlam bir uçak. Bu arkadaş cluster'cı. En ucuz yolu nasıl yapabiliriz diye bakalım. Hmm, yani bu arkadaş bildiğiniz C A S uçağı. Close Air Support. Ya isterseniz retarded kullanın. Direkt alçak irtifadan anti piyade H E. Tanka da çok düşük bir ihtimalle olsa vurabilir. Hafif zırhlı araçlara da piyade yaptığı kadar etki yapıyor. Tek atıyor yani. K A P beş yüz kullanabiliyor musunuz altı tane? Güzel bir miktar. Ama pahalı oluyor işte. Çok da pahalı değil ama. Yani bunda gerçekten çok fazla varyasyon var. Ben ne yapardım?
Bu arkadaşı ya o dediğim muhabbet A o'nun yaptığı Strafing Run ile tankları vurabiliyorsunuz. Bu füzeyi verebilirsiniz. Şu şekilde. Ki yani pahalı değil, gerçekten ucuz oluyor. Zaten bir tankı yok ettiğiniz anda parasını çıkarıyor yani. Ki rakip smoke basmazsa iki üç tane tank yan yanaysa hepsi patlayacaktır. Ya da cluster'cı olarak kullanabiliyorsunuz. Veyahut da işte retarded bomba abi. Dediğimiz gibi Kap beş yüz. Tercih tamamen sizin ama ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Hepsi efektif olacaktır yani. Tamamen tercih meselesi dediğim gibi. Birinin birine üstünlüğü yok. Tamamen amacınıza göre değişiyor. S U otuz beş direkt safi fighter. Çok sağlam. Neden sağlam? dokuz bin metresi var. dört tane alıyor gördüğünüz gibi. Ucuz tutun abi bunu. dokuz bin atın kaçın. dokuz bin atın kaçın. Yani bu paraya ucuz bir uçak bence. dokuz, dört tane dokuz bin var ve üç yüz yirmi beş para. Kesinlikle kullanın. S U elli yedi. Bu arkadaşı şöyle kullananlar var. Cluster. Tankın gerçekten içinden geçiyor. Büyük olasılıkla geçiyor yani. İki tanesi öldürüyor diye biliyorum. iki üç tanesi. Çok da emin olmamakla birlikte bunu kendiniz test etmelisiniz. Kullanmadım çünkü. Arkadaşım kullanıyordu ve gayet efektif olduğunu gördüm ama. Tek sıkıntısı pahalı olması. Ama pahalı olmasının dezavantaj olmadığı durum şu. Bu uçak uzaktan attığı için ölme riski yok. Yani paranızın her türlü yarısını geri alıyorsunuz yani aslında. Bu uçağı kullandığınızda. Yani bu uçak size aslında iki yüz altmış maliyeti geliyor. Eğer beş yüz on beş puanınız varsa tabii. Cluster bu dediğim gibi. Tanka vuruyor bu versiyonu. Ya da bunu bizzat Kap beş yüz bombacılığı yapabiliyorsunuz. Stealth'iniz de var. Düşmanın arkada Patriot olur. Değerli hedef olur. Kap beş yüzlerle Precision atarak yok edebilirsiniz. Gayet makul. Ama pahalı. Tercih eder misiniz bilmem. Bu arkadaş S U otuz dört'e gösterdim. Amaca hizmet ediyor. Yok pardon, S U otuzdaki. Yok yok pardon. Bu anti-tankmış. Aynen. S U otuz dörtte gösterdiğim aynı amaç. Strafing Run atabiliyorum. Ki ama bu rolü buna vermeye gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok. Ya bunu anti-radar yapıyorsunuz. Ki gerek yok. MiG otuz beş var. Ya da bu uçağı direkt hiç almıyorsunuz abi destenize. Ya da şöyle kullanıyorsunuz. Fighter yapıyorsunuz. Ki bence böyle kullanmak çok mantıklı. Stealth olması, E C M'inin de gayet yüksek olması bu uçağı ideal bir fighter uçağı yapıyor.
F yirmi ikilerle kapışabilecek tek uçak bu bence. Eğer yetenekli bir pilot, daha doğrusu uçak kullanıcısı varsa karşıda rakipte. Tu yüz altmış nükleer, cruise missile'lar, cluster cruise missile'lar. Bunlara bulaşmanızı tavsiye ediyorum. Aslında şu fena olmuyor da. Yani tamamen fantezi ürünü gibi kalıyor, kaçıyor birazcık. Death Center'da mesela bu her türlü iş yapar. Neden? Çünkü çok iç içe oynuyor oyuncular. dokuz bin kilo içinden geçer yani. Ama bunun asıl parladığı yer tabii ki de cluster. on iki tane cluster var. Çatır çutur atıyorsunuz abi. Cluster aynı zamanda piyadeyi vurur, tankı vurur, her şeyi vurur. Ki aynı zamanda düşman anti-air'larının yerini ortaya çıkarır. Vurursunuz abi. Takım arkadaşlarınıza gösterirsiniz. Antiradar görevi olarak da kullanabiliyorsunuz yani aslında bir bakıma. Sadece öldüremiyorsunuz diyebilirim. Öldürmesi çok zor düşman anti-air'larını bununla. Bu arkadaşları antiradarla takımınızda işbirliği içerisinde kullanıp birlikte gönderdiğinizde çok sağlam iş yapacaktır yani. Çok çok sağlam. Gerçekten mesela P R S M'ler var oyunda. ATACMS var Amerika'da. Balistik füzeler kısacası. Yani antiradarlarla birleştirilince bu arkadaşlar iş yapmaya başlıyor. Öbür türlü bunları mesela büyük oran durduruyor abi adam. Düşman antiyeri çoksa. Arkaya atamıyorsunuz. Ön cephedeki piyadeleri atarsanız atarsınız bunu. Ki zaten ana amacı odur abi. Tanktır, piyadedir, bunları yok etmek. Yani her uçağın gerçekten çok sağlam özellikleri var. Yakın zamanda da deckler gelecek. Direkt deck içerisinden uçak loadoutları hazır bir şekilde abi. Göreceksiniz. Çok büyük oranda emek verilerek, zaman harcanarak, maçlar içerisinde denenerek oluşturduğum deckleri göstereceğim. Şu anlık bu kadar. Olabildiğince anlattık. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar.